If Turkey? Are you from Turkey, sir? Good. Congratulations. I actually have a very nice job in Turkey. He's saying, please mention Turkey. Okay. I think he's friend. Are you friend or foe? Huh? I think he's friend.
Türk-Amerikan ilişkileri yeni dönemin en önemli konularından. Çünkü Ankara-Washington ilişkileri bölgedeki diğer ülkelere göre hem daha uzun bir tarihi geçmişe sahip hem de iki ülkenin arasındaki ilişki diğerlerine göre bölgedeki gelişmelerde daha belirleyici. Çünkü Türkiye bölgedeki en istikrarlı ülke olarak görülüyor. NATO üyesi, Avrupa Birliği ile ilişkileri var, Rusya'nın komşusu. Kısacası kim başkan olursa olsun Türk-Amerikan ilişkileri her zaman özel bir yere sahip. Obama'nın ikinci kez başkan seçildiğinde ilk ziyaretini Türkiye'ye yapmış olması ve bölgede Türkiye'ye verdiği önem hala hafızalarda. Ankara-Washington ilişkisi Soğuk Savaş'tan bugünlere kadar uzun yıllara dayanıyor. Türk-Amerikan ilişkileri belli noktalarda iki ülkenin de birbirinden vazgeçemeyeceği bir durum. Ama son dönemde bu ilişki zaman zaman şekerrenk oldu denilebilir. Yani belli çıkarlar belli konularda örtüşmemeye başladı. Özellikle Suriye Savaşı Türk-Amerikan ilişkilerinde birçok kırılma yarattı. Trump şimdi Türkiye'nin içerisiyle çok fazla ilgilenmeyebilir ama Suriye'de Y P G gibi unsurlarla birlikte hareket edebilir. Diğer yandan da Türkiye'nin de savunduğu güvenli bölge fikrine mülteci sorunu nedeniyle sıcak bakabilir.
Türkiye açısından baktığımızda sözlerini yerine getirmeyen bir Obama var. Yeni bir başkan yeni bir umut demektir. Yeni müzakere demektir. Kendisi müzakereyi çok öne aldığını söyleyen birisi ve yeni bir takımla gelecek. Daha güvenlik, ekonomi merkezli baktığı için de bu Türkiye ile yeni bir işbirliği fırsatını açar. Ha, özellikle FETÖ ve DAEŞ'te çok hızlı gider bu, gidebilir. P K K'da biraz daha fazla müzakereyi ve karşılıklı birbirini tanımayı, anlamayı gerektirebilir.
Amerika'nın yeni yönetimi Türkiye ile bir miktar da olsa empati yapacak gibi gözüküyor. Tabii ki Kıbrıs konusunda Amerika'nın vereceği destek, çözüme vereceği destek, Türkiye'nin A B ile olan sorunlu ilişkisinde Amerika'nın takınacağı tutum, Suriye'de takınacağı tutum. Yani bu üçüncü taraflarla olan ilişkileri de şüphesiz ki Türkiye-Amerika ilişkilerini bir şekilde etkileyecek.
Trump'ın Türkiye'ye ilişkin e, politikalarında bir tamirat noktasına gelineceğini tahmin ediyorum ama bu biraz zamana yayılabilir. Belki hemen kısa vadede bu anlamda bir gelişme olmayacaktır ama e, döneminin sonuna doğru, Trump döneminin sonuna doğru belki daha pozitif bir durum gelişebilir.
Trump, Türkiye ile olan ilişkilerinde oldukça ihtiyatlı bir politika izleyeceğini ifade etti. Bölgede önemli bir partneri olacağını söyledi Türkiye'nin. P Y D'nin ne ölçüde destekleneceği Trump tarafından, Amerika Birleşik tarafından, Birleşik Devletleri tarafından bu noktada önemli.
I hope to see Turkey go out and fight ISIS.
Türkiye ile Amerika Trump döneminde nasıl bir dört yıl geçirecek merak ediliyor. Ancak Türkiye ile ilişkiler konusunda bir önceki döneme göre daha sıcak dönemler yaşanabilir. En azından danışmanların verdiği mesajlar bu yönde. Diğer yandan Obama yönetiminden kalma sorunlar hala duruyor. Amerika'nın yeni başkanının Suriye ve Irak'taki Kürtlerle ilişkisi nasıl olacak? Birçok kişi bir önceki dönemden çok farklı olmayacağını söylüyor. Trump'ın da Suriye'deki Kürtler ya da Y P G konusunda olumsuz söz ettiğini duyan yok. Onun derdi IŞİD'le savaşmak ve bu savaşta yanında kimlerin olacağı. Suriye'de Amerikan politikasını başkan kadar Dışişleri, C I A ve Pentagon gibi kurumlar da yürütüyor, yönlendiriyor. Burada fikir ayrılığı olur mu göreceğiz. Irak'ta ise Kürt bölgesel yönetimiyle ilişkiler aynı devam edecek denebilir.
İşin e, Y P Y D, Y P G kısmına gelince e, yani çok net açıklamalarda bulunmadı ama asıl derdinin e, Türkiye ile işte Y P G, P K K bunu bir araya getirmeye çalışacağını söyledi. Pragmatik yaklaşacak ve eğer DAEŞ'le mücadeleyi Türkiye daha iyi yapıyorsa o zaman Y P G'nin alanının daralmasına e, ses çıkarmayabilir. E, ama eğer Türkiye burada sert gücünü kullanmaz da yine yerel partner olarak Y P G'ye ihtiyaç hissederse Amerikalı politikacılar, karar alıcılar, e, o bu desteğin devam edebileceğini düşünüyorum.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de en yakın olduğu grup, işte orada şu anda belli bir bölgesel kontrol sağlamış olan Kürt grupları P Y D, Suriye Demokratik Güçleri adını da aldı daha sonra. Bunlara yakın bir pozisyon almış vaziyette. Donald Trump yönetiminin mevcut koşullarda bunlardan desteğini birdenbire çekmesi ve alternatif bulması da söz konusu gözükmüyor.
I believe we will have a very good relationship with Russia. I believe that I will have a very good relationship with Putin.
Trump başkan seçilmeden önce Amerika'nın en önemli rakiplerinden Rusya ve lideri Putin hakkında söyledikleri dikkat çekiciydi. Yapılan yorumlar Trump'ın anlaşabildikleri takdirde egemenlik alanları konusunda Rusya ile karşı karşıya gelmemek, Amerika'nın enerjisini başka alanlara yöneltmek istiyor yönünde. Adettendir. Başkanlar seçildikten sonra diğer ülkelerin devlet başkanları ya da başbakanları tarafından aranırlar, tebrik edilirler. Rusya Devlet Başkanı Putin de yeni rakibi olan Trump'ı aradı ve tebrik etti. Trump'ın Putin'e sempati duyduğu haberleri çıkmıştı daha önce. Sonra Trump, onu ne seviyor ne de nefret ediyorum, İlişkilerimiz iyi ya da kötü olabilir demişti. Ancak Amerikan-Rus ilişkilerinde sorun liderlerin birbirini sevip sevmemesi değil kuşkusuz. Sorun iki büyük gücün dünyadaki çıkarları, bu çıkarlar konusundaki mücadeleleri.
Asıl sorun noktasının Ukrayna olduğunu söyleyebiliriz. Suriye'de çatışmakla beraber aslında birbirlerinin ayaklarına da çok basmadı bu iki güç. Trump döneminde e, Rusya ile ilişkiler e, tamamen güllük gülistanlık olacaktır diye bir düşüncem yok açıkçası. Gene bir takım itişmeler olacaktır. Ukrayna sorununun uzun vadede nasıl çözüleceği konusunda da açıkçası tam olarak kafamda canlandıramıyorum. Ben bir e, süre daha bu gerginliklerin devam edeceği kanaatindeyim.
Rusya ile ilk aşamada ilişkilerinin çok böyle yakın, samimi ve sıcak olması kaçınılmaz gibi gözüküyor. Yani her iki tarafta yeni bir başlangıç yapmak isteyecektir. Ama bir süre sonra bunların bir hayal kırıklığıyla sonuçlanması, beklentilerin karşılanmaması söz konusu olabilir.
Trump'ın çelişkisi Cumhuriyetçilerin en baştan beri Rusya'nın yayılmacılığına duyduğu kaygıyla kendisinin pragmatik yaklaşımını ve Rusya'ya bazı meseleleri D A E Ş başta olmak üzere hallettirme girişimi arasındaki çelişki olacak. Ama Rusya'yı bütün bu alanlarda önünü açan ve istediği şekilde at koşturabileceği bir düzlemi Trump'ın yaratacağı kanaatinde değilim. Çünkü bu Amerika'nın çıkarlarına zarar verir.
NATO dünyanın hala en önemli askeri gücü. Amerika Birleşik Devletleri de NATO'nun lokomotifi. Birçok alanda öncülük yapıyor. Amerika'nın öncülüğündeki NATO dönem dönem misyonunu yeniliyor. Ancak Rusya NATO'yu kendi eski egemenlik alanlarına karışmakla eleştiriyor. Özellikle Doğu Avrupa'da, Baltık ülkelerinde NATO boy gösteriyor. Trump ise askeri ittifaka daha ekonomik açıdan bakıyor. Amerika üzerindeki NATO yükünü azaltmak, herkesin üzerine düşen harcamaları ödemesini istiyor. Bu da daha öncekilere benzemeyen yeni bir yaklaşım.
Donald Trump Avrupa'dan Amerikan birliklerini çekebileceğini ya da sayılarını azaltabileceğini söylemişti. Amerika tabii ki NATO'dan çıkmayacak ve Avrupa'da konuşlanmış birliklerini tamamen geri çekmeyecek. Trump Amerika'nın rolünün NATO ülkelerinin birliğe yapacağı ödemeye bağlı olacağını açıkladı. Yani Trump şunu söylüyor. Herkes üzerine düşen ödemeleri yapsın, biz de o ödemeye göre koruma sağlayalım. Özellikle Baltık ülkeleri bu konuda kaygılı. Çünkü bu ülkeleri yalnız bırakma o bölgeyi Rusya'nın inisiyatifine açık hale getirme anlamına geliyor.
What cost do we continue to protect Japan and Germany and many other countries? Now, they're not paying for this protection in anywhere near what it's costing us.
Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'da bu kadar etkin olmayabileceğini, diğer ülkelerin de NATO'nun maliyetlerini paylaşması gerektiğini söylüyor. Şimdi bir, bir noktada bu endişe verici neden e, Amerika'nın etkinliğinin azalması durumunda ya da NATO'nun bölgedeki etkinliği, bu bölgelerdeki etkinliğinin azalması durumunda oluşacak vakum hangi ülkeler tarafından doldurulacak? Rusya mı olacak, Çin mi olacak diye kaygılananlar e, yüksek sayıda.
Dünyada e, uluslararası ilişkilerde büyük boşluklar oluşturan e, bir takım e, eylemlerde Amerika bulunduğunda bu orta ve uzun vadede Amerika'nın menfaatlerini de etkileyecek bir düzlem yaratır. Söz gelimi Baltıkları kendi başına bırakırsanız, Avrupa'yı Rusya'nın etkisine bırakırsanız, bakın daha yeni Moldova'da ve Bulgaristan'da Rusya yanlısı adaylar kazandı. Bu defa normalde cumhuriyetçilerin hassas olduğu, son dönemde demokratların da dikkat kesildiği bir olgu olarak Rusya'nın genişlemesinin önünü açmış olursunuz.
NATO nihai noktada Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları için önemli bir örgüt. Amerika Birleşik Devletleri kendi çıkarları için NATO'nun varlığından istifade etti. Tabii ki yükün, mali yükünün önemli bir kısmını Amerika Birleşik Devletleri karşıladı. Ama bunun karşılığını da aldı diye düşünüyorum.
Trump'ın söylediği, yani Amerika açısından makul olan bir tarafı var. Eğer bu dünyanın güvenliği hepimizi ilgilendiriyorsa o zaman e, hepimiz eşit miktarda buna katkıda bulunalım diyor. E, ya buna Avrupalıların çok hoşuna gideceğini zannetmiyorum. Yalnız tabii şu var. Eğer Avrupa'nın güvenliğini Avrupa'ya terk etmeye kalkacak olursa, yani bu söylemin sonucunda, o zaman Avrupa'nın güvenlik mimarisinin çok ciddi bir şekilde sarsılacağını öngörebiliriz.
Let's say China. China, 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 China. I know China very well. China, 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 China.
Ve dünya ticareti. Trump küresel anlaşmalara karşı çıkıyor. Gümrük tarifelerini yükseltip Amerika'yı korumak istiyorum diyor. Çin'le belki bir ticaret savaşı yaşanabilir diyenler var. Ancak Çin'le girişilecek bir ekonomik savaşta dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü Amerika ve Çin ekonomisi yavaşlayınca dünya ekonomisi de bundan etkilenebiliyor.
Ben Trump'ın e, ekonomik korumacılık çerçevesinde e, söylemiş olduğu şeylerin sadece ticari düzeni, ticari ilişkileri etkilemeyeceğini, aynı zamanda uluslararası sistemde de önemli bir dönüşüm gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Özellikle Çin meselesinde Çin'le A B D arasındaki ekonomik dengeyi değiştirmek istiyor. Fakat orada şöyle bir çelişki var. Çin mallarına gümrük duvarlarını yükseltmek Amerikalıların içteki refahını düşürmemeli.
Eğer Trump kampanya süresince savunduğu ticaret konusundaki politikasını uygulamaya koyarsa dünyada ciddi anlamda ticaret savaşları bekliyoruz. Bu ticaret savaşlarında temelde Amerika'nın temel ticaret partneri olan Avrupa Birliği ve Çin'le olacağını öngörüyoruz.
Birleşik Devletler'in yeni başkanı seçilmeden hemen önce İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılma kararı aldı. Trump, kendi iç işlerimizle daha çok ilgileneceğiz, dünya ikinci planda diyor. Avrupa'da bazı ülkelerde sağ hükümetler göreve geliyor, bazılarında gelme ihtimali var.
Şimdi liberal müdahalecilikten vazgeçeceğe benziyor e, Trump. Yani bu özellikle bin dokuz yüz seksen dokuzdan sonra işte liberalizmin e, artık e, galibiyetinin ilan edildiği bir dünya düzeninin kurulduğu e, fikri ortadan kalkıyor. Yani bundan sonra Trump'la birlikte böyle bir şey söz konusu olmayacak.
Trump'ın başkanlığının Avrupa'daki aşırı akımların önünü açabileceği de konuşuluyor. Önümüzdeki sene Fransa seçimleri var. Orada acaba Le Pen'in veya işte Le Pen'e giderek yakınlaşan Sarkozy'nin seçimleri kazanmasının nasıl bir etkisi olacak? Ee, bu olabilir. Ben de açıkçası böyle bir, bu yönde bir gelişim bekliyorum.
It is time to show the whole world that America is back.
Peki Amerika'nın yeni başkanıyla dünya daha içine kapalı bir döneme mi geçecek? Ülkelerin birbirlerinin sorunlarıyla ilgilenmediği, duvarların yükseldiği bir sürece mi gidiliyor? Oysa hem dünyada hem ülkelerin kendi işlerinde çözülmesi gereken onlarca sorun var. Küresel bir dünyadan içe kapanmacı bir dünyaya yönelmek sorunlara çare olur mu bilinmez. Ancak bin dokuz yüz doksanlarda başlayan bir dönemin kapanmak üzere olduğu, değerlerin değiştiği tartışmalarının yaşanacağı da kaçınılmaz gibi görünüyor.
Büyük ihtimalle Donald Trump biraz izolasyon, biraz da müdahaleci bir politika izleyecek. Bu da öngörülemezliğine bir kat daha öngörülemezlik katacak diye düşünüyoruz.
Obama'nın önceliklerine belki öncelik vermeyecek ama yine seçmece bir müdahalecilik gündemde olacak. Bu da şu demektir. Amerika'nın efendim otuz yıl sonra, elli yıl sonra stratejik dengelerde nerede olacağını öngörmeyen bir yönetim beklememeliyiz. Ama burada ticareti, ekonomi korumacılığını e, öne çıkaran, masraflarını azaltan e, bir yerde olacak Trump en azından ilk başta.
We will make America proud again. We will make America strong again. We will make America safe again.
Dünya Trump'lı yıllara hazırlanıyor. Bu hazırlık içinde en önemlisi tabii ki nasıl bir dünyada yaşayacağımız. Amerika'nın politikaları dünyayı, bölgemizi nasıl şekillendirecek önemli. Çünkü izlenen politikaların doğru veya yanlışlığı hepimizi etkileyebiliyor. Bu nedenle Birleşik Devletler'in yeni başkanıyla birlikte yeni politikalara girişmesi dünyanın da gidişatını değiştirebilir. Üstelik Amerika'nın şahin politikalarının dünya için hiç de hayırlı dönemleri getirmediği ortada. Söylenen şu, Trump da Obama gibi müdahalecilikten yana değil ama Obama'nın bir felsefesi vardı. Trump ise bir iş adamı.
We will make America great again.